Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda yine beraberiz. Bu videomda üç ilmek ve katlarından yapılan bu modelin nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım sizlere. Modelim dediğim gibi üç ilmek ve katlarından yapılıyor. Şöyle kenarda birer tane fazla ilmeğim var. Onun haricinde üç, altı, dokuz, on iki diye ilmek atılarak yapılan bir model. Burası da arka kısmı. Dilerseniz hemen modelimizin yapılışını anlatayım sizlere. Şimdi ilmeklerimi attıktan hemen sonra bir sıra ters örgü yapacağım. Modelin alt kısmına isterseniz haroşa ya da lastik de uygulayabilirsiniz. Bu modelimiz çok e, esnek bir model değil arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şimdi ilmeklerimi attım. Bir sırada ters örgümü ördüm. Burası örgünün ön yüzü arkadaşlar. Şimdi kenar ilmeğimi alıyorum. Kenar ilmeğimden sonraki ilmeğimi şöyle ipimi arkaya aldım. Örmeden şişime geçiriyorum. Yanındaki iki tane ilmeği düz olarak öreceğim. Bu örmeden aldığım ilmeği şöyle şişime geçirip tutacağım. Diğer şişimi de çıkartacağım. Bakın ilmekleri bu tarafa geçireceğim. Bu ilmeği şimdi düz olarak öreceğim. Çok basit arkadaşlar. Şu ipimi geriye aldım. Bir tane ilmeğimi örmeden alıyorum. Diğer iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ön taraftan bu örmediğim ilmeği şöyle şişime aldım. Diğerlerini çıkardım. Yerlerini değiştiriyorum. Şimdi bu ilmeğimi düz olarak ördüm. Tekrar aynı işlemi yapacağız. İpimi arkaya aldım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Yanındaki iki tane ilmeği düz olarak örüyorum. Bu örmeden aldığım ilmeği ön taraftan aldım. Şişimi çıkardım. İlmeklerin yerini değiştiriyorum. Şimdi bu ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi geriye aldım. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Yanındaki iki tane ilmeği şöyle düz olarak ördüm. Bu örmeden aldığım ilmeği şöyle aldım. İlmeklerin yerini değiştiriyorum. Bunu şimdi düz olarak ördüm. Bu kenar ilmeğimi düz ya da ters olarak örebilirsiniz. Şimdi bu modelin ön yüzünde yapılan işlem, zaten model iki sıradan oluşuyor arkadaşlar. Şimdi geldik arka tarafa. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bak ilmekler üçer üçer. Önce üçüncü ilmeği şöyle alıp örüyorum.
Sonra birinci ilmeği, sonra da ikinci ilmeği örüyorum. Ters olarak örüyorum arkadaşlar, bakın, ve bırakıyorum. Aynı işlemi tekrar edelim. üç tane ilmeğin önce üçüncüsünü örüyorum ters olarak. Sonra birincisini, sonra da ikincisini ters olarak örüyoruz arkadaşlar. üç ilmeğin önce üçüncüsünü, birincisini, bakın birincisini ördükten sonra ilmeği bırakıyorum. Sonra ikincisini ve bıraktım. üç ilmeğin önce üçüncüsünü, birincisini ve ikincisini bıraktım. Bu da kenar ilmeği. Aynı işlemleri tekrar ediyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonraki ilk ilmeği düz olarak e, hiç örmeden geçiriyorum şişime. iki ilmek düz örüyorum. Bu ilmeği ön taraftan aldım. Çıkardım. İkisini tekrar şişime taktım. Bu ilmeği de düz olarak örüyorum. Yerlerini değiştiriyorum arkadaşlar. İlkini örmeden aldım. İkisini düz olarak örüyorum. Ön taraftan aldım ilmeği. Şişimi çıkardım. Bakın yerlerini değiştiriyorum. Bunu düz olarak örüyorum. Örmeden aldım. iki ilmek düz örüyorum. Ön taraftan aldım. Yerlerini değiştirip tekrar düz olarak ördüm. Aldım. iki ilmek düz. Bunu aldım. Yerlerini değiştiriyorum. Bunu düz olarak örüyorum. Bu da kenar ilmeğim. Hep aynı şeyleri tekrar ediyoruz arkadaşlar. Farklı yapılan hiçbir şey yok. Örgünün ön yüzünde aynı şey, arka yüzünde aynı şey. Kenar ilmeğimi aldım. üç tane ilmeğin önce üçüncüsünü ters olarak örüyorum arkadaşlar. Bir dakika, ilmeğim kaçtı. Hı. Kenar ilmeğimi aldım. Önce üçüncüsünü, sonra birincisini, sonra ikincisini.
üç ilmeğin önce üçüncüsünü, birincisini ve ikincisini ters olarak. Ön tarafta düz örgü, arka tarafta ters örgü. üç ilmeğin önce üçüncüsünü, birincisini ve ikincisini. üç ilmeğin önce üçüncüsünü, birincisini ve ikincisini. Bu da kenar ilmeği. Bu kadar arkadaşlar. Aynı şeyler tekrar edilerek yapılan bir model. Yapan herkese kolay gelsin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.